Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maskar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Son yaptığınız topluluk kısmındaki oylamaya göre Overwatch habire bir Overwatch'a gireceğim tek başıma. Güzel gelirse çekeceğim videoyu. Bakalım kaç Overwatch'ta bir denk gelecek, ona merak ediyorum. Şu an 10 tane video çeksem bile 9'unda yere bakan insan geliyor. Umarım güzel insanlar gelir. Böyle güzel hileleri olan, yarım hile kullanan insanlar gelir. O yüzden hızlıca dilleri incele diyorum efendim. Okey. Sıradaki. <laughs> Ya of, 3 oldu ya. Üçüncü. Aha. Dur bakalım. Sıradaki. Sıradaki. <laughs> Arkadaş bot gibi oynuyor anasını satayım. Sıradaki 6. Bunny var. Bunny varsa aim de vardır. Bakalım. Aa, sadece Valek var. Sıradaki 7. Aha. 7-1 öndeler. Kaç kilo var? 11 kilo var. Aa dur. Şu an normal davranıyor. 7. de başardım. Valek'i var. Valek'i var. Valek'i var. Aim 2 yok. Valek'i var hala. Geliyor. We are the champion my friend. Güzel. Arkadaşlar Valek'i bulduk. Bakalım aim analizimizi yapalım. Hala Valek'imiz var. Aim 2'miz yok. Kapıdan. Hadi. SSG çekti. Bakalım.
Sadece arkadaşlar WALLHACK var. Bakalım dış... Oy, headshot gitmedi ama. Hop. Hop. Wallhack'i var ama full yani full şey yapıyor. Belli ediyor Wallhack'ini. Full belli etmiyor da hani duvara falan bakmıyor. Duvara baktığı zaman full belli etmiş oluyor. Bakalım arkadaşlar aim hack arıyorum. Hani aim hack arıyorum. Var mı? Karşısı açmamıştır umarım. O nasıl bir headshot lan? Açtı mı? Hileyi açıyor galiba. Dur. Yok açmadı, çok korktum. Bak aşağıya göremiyorsun. Aynen, scope'unu kapat. Bak aşağı. Aldın infoyu. Aynen, aim'ini onun kafasına koydun. Bak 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 bak. Ulan adam belki üste çıkacak. Niye oraya vuruyorsun? WallHack. Ben niye tartışıyorum ki? Adam WallHack bildi. Pek bir şey. O ne? Açtı sandım. Çok korktum. Hileyi açtı sandım. Açmış. Açtı. <laughs> Kökte hileyi. Açmış harbiden. <laughs> Sıradaki bir videoyu çekmek için bir haftamı verdim ya. Bir haftamı verdim ya. Bakın rank bile atladım anasını satayım. Efsanevi kartal oldum. Normal hileci gelsin lütfen. NGG. Bu ne lan? Bu map ne oğlum? Aha oley be. Aa normal. Normal. 5'e 1 oynanabilir. Okey. Okey. Analiz vakti. Açacak gibi hissediyorum. Faresini tutmuyor. Bot lan bu. Duvarlara bak. Full duvar bakıyor. Noob'cu. Yani WallHack'i kullanmayı bilmiyor. Direkt anladım. Hep duvarlara bakıyor mesela. Bu map ne oğlum? Ben map'i bilmiyorum ki. Ah garibim, yeni hile almış. Attığı piki gördünüz değil mi? Heyecandan orada olduğunu anladı. Orada olmadığını anladı. Direkt kapadı. Bak bak. Oraya şu an baraya bakmaya çalışıyor. Ya. Ama amatör hileci geldi ya. Hop. Pıt. Let's go. Orada lan, orada, oraya bak. Hop. Net WallHack ya. Aim yok ama bildiğin sadece WallHack'i var arkadaşımız. Zın. Aa, araba var lan map'te.
Net Valex'in ya. Oo. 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 Etrafına bak, etrafına bak. Aynen gördün. O tarafa bak şimdi. Aynen. AWP ile bu kadar yakın oynamak yani yürek ister. Ne yapıyor? Hile mi fulluyor? Ne yapıyor? Bak orayı bıraktı artık. Oraya gitti. Yani bir kere baktı yeter ona. Hani hileci, Overwatch'çı dedektiflerimiz anladı. Ha, bak anladım şu an. Bak ya, bak ya, eğimi üstünde götürüyor ya. Yüzsüz. Saygısız. Utanmaz. Ay. Ya baba bırak ya. Bırak Allah aşkına ya. Vallahi bırak ya. Çıkalım gidelim oynamayalım. Bu ne ya? Oğlum böyle de bir yakışıklıymışım ha. Selamlar, ben Gürkan. Gördün adamı. Tam altında. He aşağı bak he. Aynen. Aynen aşağı bak aynen. Hop bir de smoke vur. Aynen. Yazabiliyor musun? Aynen. Değilsin. Lan keşke böyle bir şey. Ya senin ben var ya. Aa. He, ne oldu hiç kapının arkasına bakmıyordun. Ne oldu? Ne? Ama belli etti kendini kapatarak. Tamam kaçtı. Hala orada da olabilir. Sadece Valeki var ya. Daha uzatmayayım. Evet daha nişan desteği yetersiz. Görüş desteği ver. Var var var. Diğer dış destekler yetersiz. Oyun bozanlık yetersiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere yani video çekmekte, Overwatch çekmekte daha doğrusu zorlanıyorum. Çünkü neden? 10-15 tane 20 tane Overwatch'a girdim şu videoyu çekebilmek. Ve 25 Overwatch'ta neredeyse 10'u zaten videoyu falan koyarım. Bayağı bir yere bakan yürek yakan geldi. 2-3 tane anca geldi yani. Umarım atabilirim. Atmaya çalışacağım tabii ki de bırakmayacağım. Umarım başarırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim diyorum. Bay bay.